Bilgisayarınızda kullandığınız mevcut diskiniz artık yeterli gelmiyor ve yeni bir yüksek kapasiteli diske geçmek istiyorsunuz diyelim. Peki sıfırdan format atmanız mı gerekecek? Tabii ki hayır. Disk klonlama ile herhangi bir format gerektirmeden kolay bir şekilde diskinizi kopyalayabilirsiniz. Görmüş olduğunuz linke giriş yapıyoruz ve buradan Download Home Trial butonuna tıklayarak Casper yazılımının deneme sürümünü indiriyoruz. Gördüğünüz gibi programımız indi. Her setup dosyasında olduğu gibi çift tıklayıp kurulumu başlatıyoruz. Alttaki kutuyu işaretleyip install butonuna basıyoruz. Evet, sistemimizi yeniden başlattık ve programımız buraya geldi. Buradan simgeye tıklayıp programımızı açıyoruz. Buradan deneme sürümüne devam et diyoruz. Sol taraftan Upgrade Replace System Drive yazan menüye tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada kopyalama yapacağım M2 SSD doğrudan geldi. 1 TB'lık bir Kingston M2 SSD bu. 931,51 GB diyor. Şimdi kopyalama işlemini başlatmak için Begin Copy butonuna basıyoruz. İşlemimiz başladı. Şu anda bilgisayarımda takılı olan 500 GB'lık Kingston M2 SSD'mi anakartımda ikinci bir M2 slot olmadığı için harici SSD kutusuyla bağladığım 1 TB'lık Kingston M2 SSD'mi aktarım işlemini gerçekleştiriyor. İşlem tamamlanana kadar bekliyoruz. Yaklaşık 20 dakikalık bir işlemin ardından kopyalama işlemimiz tamamlandı görmüş olduğunuz gibi. Başarıyla tamamlandığını söylüyor. Eğer buradaki tiki kaldırmazsanız bilgisayarınız close tuşuna bastığınız an yeniden başlar. O yüzden ben kapanmasını istemediğim için şu anda kayıt yapıyorum çünkü. Bunun tikini kaldırıp close diyorum ve çıkıyorum. Şimdi disk yöneticisini açıyorum. Evet, disk yönetimini açtığımda burada disk 2 ve 3'te görmüş olduğunuz gibi diskimiz doğru bir şekilde kopyalanmış. Disk 2 yazan üst taraftaki şu anda kullanmış olduğum 500 GB'lık M2 SSD. Görmüş olduğunuz gibi sol tarafta 465,75 GB diyor. Alt taraftaki disk 3 yazan disk ise yeni almış olduğum ve sistemimi olduğu gibi kopyaladığım 1 TB'lık diskim. Solda yine görmüş olduğunuz gibi 931,50 GB yazıyor. Buradan da anlayabileceğiniz üzere disk olduğu gibi kopyalanmış durumda. Bilgisayarın bölümünü açtığımda da burada görmüş olduğunuz gibi F sürücüsü olarak gelmiş durumda, 930 GB diyor. Biliyorsunuz 1 TB'ı direkt olduğu gibi görmez. Şimdi burada yapmamız gereken F ve C diskini değiştirmek. Yani boot menüsünde yerlerini değiştireceğiz. Çünkü bu diski ben sökeceğim, biçimlendirip SSD kutusuyla harici bir taşınabilir disk olarak kullanacağım. Şimdi bunun için bilgisayarımızı yeniden başlatıp BIOS menüsüne girmemiz gerekiyor. O yüzden bilgisayarımı yeniden başlatıyorum. Bilgisayarı yeniden başlattım ve Del tuşuna basıyorum. BIOS gelene kadar Del tuşuna basıyorum. Şu anda açılıyor. Del tuşuna basmaya devam ediyorum. Evet, BIOS karşımıza geldi.
Monitörde ufak bir sıkıntı var. O yüzden görüntü kötü. Kusura bakmayın. Şimdi burada yapmamız gereken sağ altta şurada görmüş olduğunuz Advanced Mode, yani gelişmiş moda girmek. Dilerseniz buraya mouse'la tıklayarak, dilerseniz klavyeden F7 tuşuna basarak buraya girebilirsiniz. Yukarıdaki menüden Boot seçeneğine geliyoruz. Burada Boot Option 1 yazan Windows Boot Manager dediği seçeneği değiştireceğiz. Burada şu anda görmüş olduğunuz gibi şu alt taraftaki SA2000 model numarasına sahip 500 GB'lık M2 seçili. Şimdi biz bu diski zaten az önce yeni aldığım 1 TB'lık diske kopyaladığımız için buradan yeni diski seçiyoruz. Yeni diskin modeli de SNV2. Şimdi bende ikisi de Kingston olduğu için model numaralarından bakın, şuradaki model numaralarından ayırt edebiliyorum. Siz farklı marka takarsanız buradan çok rahat bir şekilde ayırt edebilirsiniz. Üst taraftaki seçeneği yeni diskle değiştirdim. Ardından ayarları kaydetmek için klavyemden F10 tuşuna basıyorum. Karşıma böyle bir ekran geliyor. Ayarları kaydedip yeniden başlatmak istiyor musunuz diyor. Enter tuşuna basıp onay veriyorum. Şu anda bilgisayarım yeniden başlıyor. Bakalım herhangi bir sıkıntı olacak mı? Dıt sesini duyduk. Herhangi bir hata olmadığını belirtti. BIOS ekranını görüyoruz. Sistemin açılmasını bekliyorum. BIOS ekranımız geldi. Şu anda sistem açılıyor. Şu anda bu disk doğrudan anakartıma bağlı olmadığı için bir harici kutu ile, yani SSD kutusuyla sisteme kablo üzerinden bağlı olduğu için biraz yavaş çalışıyor olabilir. Birazdan onu anakarta bağlayacağım. Bunun sebebini de videonun başında söylemiştim neden harici SSD kutusu kullandığımı. Bilgisayar bölümünü açtığım zaman görmüş olduğunuz gibi C sürücüsü 930 GB'lık sürücü işletim sistemi olarak görünüyor. Az önce kopyalamış olduğumuz 500'lük disk ise bakın burada 464 GB diyor. Burada görünüyor. Dilerseniz bu diski ister disk yönetimi üzerinden, isterseniz CMD kodlar üzerinden veya buradan diskin üzerine sağ tıklayıp biçimlendir diyerek şuradaki ayarlar sayesinde biçimlendirerek harici bir M2 SSD kutusuna takarak harici bir disk olarak kullanabilirsiniz. Ben de aynen bu şekilde yapacağım. Buradaki ayarları değiştirmeden başlat dediğim zaman biçimlendirme işlemi başlıyor ve 464 GB'lık boş bir M2 diskim oluyor. Bunu da uygun bir M2 SSD kutusuna takarak harici M2 olarak kullanabiliyorum. İşte bu kadar basit.